Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de 3 tane paranormal hikaye ile karşınızdayım. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Selamlar Hikaye Saati. Ben size kendi köyümde olan bir olaydan bahsedeceğim. Bu olay olalı yaklaşık 5 sene oluyor. O zaman 20 yaşındaydım. Ailem ve ben köyde yaşıyoruz. Bizim köyün genişçe bir meydanı var. O meydanda da incir ağaçları var. İncir ağaçlarından birisi dilek ağacı olarak biliniyor. Dallarına köylüler hep bez parçaları bağlıyor. Nazar boncukları filan da var. Zamanla daha da ileri gidildi bu konuda. Çocuğu olmayan aileler oyuncak bebek getirip bağlıyordu. Bana göre ağaçtan medet ummak çok komik ama köylü buna inanıyordu. Olayın çıkış hikayesi de şöyle. Yıllar önce bir adam o ağacın dibine oturmuş, karnı çok acıkmış. Ağacın gölgesinde soluklanırken ne kadar aç olduğunu ve ne yiyeceğini düşünmüş. Birkaç incir yemiş ama yemeğin yerini tutmamış tabii. Adam böyle çaresizlik içindeyken daha önce hiç görmediği biri çıka gelmiş. Yanında büyükçe bir poşeti varmış. Onun içinden yiyecek bir şeyler çıkarıp vermiş adama. Duasının kabul olmasına sevinen adam bundan pek çok kişiye bahsetmiş. Daha sonra başka biri de bu tarz olaylara şahit olmuş. Derken bu olay gittikçe yayılmış. Sonradan duyan herkes ağacın dibine gelip dua etmiş. Ama zamanla iş ağaçtan istemeye dönmüş. Buraya gelip bildiğiniz ağaca ilah gibi davrananlar oldu. Sadece bizim köyden de değil, dönem dönem dışarıdan da insanlar geliyordu. Ben hiç dilek dilemedim o ağaçtan. Neyse zamanla ağacın dalları öyle bir oldu ki nazar boncuklarından dallar eğiliyordu, taşıyamıyordu. Her şey böyle batıl bir şekilde ilerlerken bir gün olaylar patlak verdi. Bizim burada arkasından konuşmak gibi olmasın ama açgözlü bir kadın var. Parayı, malı, mülkü çok sever. Yalan yok, bunu da herkes bilir. Bu kadının inekleri vardı. O da her köylü gibi ineklerinin yavrularının olmasını ve sayılarının çoğalmasını istiyordu. Kadın gitmiş incir ağacına, dilemiş dileğini, ineklerim çoğalsın diye. Bu arada akşam vaktiymiş, hava yeni kararmış. O esnada ağaçtan bir ses duymuş. Git buradan, yoksa bütün ineklerini öldürürüm diye. Kadın çok korkmuş.
Arkasına bile bakmadan eve koşmuş. Eşine de anlatmış ama adam belki biri duymuştur, seninle dalga geçmiştir, saklanmıştır oralara demiş. Ama kadın duasını sesli etmemiş, içinden söylemiş. Orada biri olsa bile kadının içinden geçeni bilmesi imkansız. Kadın bunu birkaç komşusuna da anlatmış. Adam da kahvede birkaç arkadaşına derken tüm köy duydu bunu. Tabi bir süre sonra ağaca yaklaşan olmadı, korktular. Ama o kadın yine gitmiş sonra. Kadının adı da Elif bu arada. Ne cesaret gitti bilmiyorum. Daha doğrusu anlayamıyorum. Aynı duayı etmeye gitmiş, ineklerim çoğalsın falan derken yine arkadan bir ses. Git yoksa ineklerinin hepsini öldürürüm demiş. Kadın yine korkmuş ama kim bu ses diye yerden taş alıp ağaca fırlatmış. İşte aslında hikaye burada başlıyor. Taşı attıktan sonra arkasına bile bakmadan eve doğru koşuyormuş. Tam kapısının önüne gelmiş, kafasına bir sürü taş atılmış, eve zor girmiş. Yine kocasına anlatmış tabii ama iş bununla da bitmedi. Kadın musallata uğradı, İneklerinin üçü öldü. Akli dengesinde bile sorun olmaya başladı. Bir gün ben çeşmenin oradan geçiyordum. Baktım o da orada. Bir leğen getirmiş ama leğen ters. Koymuş çeşmenin önüne. Ne yapıyorsun teyze dedim. Su dolduruyorum dedi. O kadar gitmişti kafası. Gece görenler olmuş, evden çıkıyormuş, gidiyormuş. Gece gece kocası arıyordu her yerde. Bildiğiniz çarpıldı aslında, cin çarpması. Başka köylerden hocalar geldi kadına bakmak için. Hiçbirisi bu olayı çözemedi. Kadın günden güne daha da kötü oldu. Görünce korkarsınız yani, öyle değişik bakışı vardı ki. Bu olaydan sonra köylülerin bir kısmı ağacı keselim kurtulalım dediler. Ağacın bu sorunlara sebep olduğunu düşündüler. Bir kısım da kesmeyelim bu ağacı, biz de çarpılırız dediler. Köy ikiye bölündü bu meseleden. Anlatırken komik oluyor gerçekten ama bu olaylar yaşandı. Sen neyi savunuyordun diyecek olursanız ben ağaçtaki tüm bezlerin, nazar boncuklarının atılmasını istiyordum. Ve tabii ki ağacın kesilmesini istemiyordum. Ama ağaç bu. Bırakın ağaç olarak kalsın. Ne güzel inciri var, yiyin ama medet ummayın. Yok ama dinlerler mi? Atalarından öğrenmişler bir şeyler bir kere. Asla bunun dışına çıkmıyorlar. Neyse lafı çok uzatmayayım. Birkaç ay geçti bu olayların üstünden. Yaşlı bir amca var köyde. Tek başına yaşıyor. Kızları şehirde. Eşi de yıllar önce öldü. Adam evine gidiyormuş. Meydanın oradan geçerken incir ağacından ses gelmiş. Dönmüş bakmış o kadın, yani Elif teyze. Elif teyze ağacın dibinde tek başına oturuyormuş.
Elif bacı ne yapıyorsun tek başına, evine git demiş. Elif teyze cevap vermemiş. Duymamış sanki, hiç tepki göstermemiş. Sonra yaşlı adam da Elif teyzenin evine gitmiş. Kadının sorunlu olduğunu bildiği için kocasına haber vermiş. Karın incir ağacının altında oturuyor, haberin olsun. Al onu oradan demiş. Ama kocası şaşkınca bakıyormuş. Ne ağacı, karım evde demiş. Yaşlı adam yeminler etmiş gördüğüne, çok da korkmuş. Bu olayda duyulunca tüm köylü korktu tabii. Biz de çok korktuk. Akşam hiç dışarı çıkmıyorduk zaten. Gündüz çıkarsak da o ağacın oralara yaklaşmıyorduk. Sürekli dua okuyorduk. Sonra köyün muhtarı bir hoca buldu getirdi. Adam hüttanmış. Göz perdesi doğuştan açıkmış. Söylentiler arasında bunlar. Adam geldi köye. Kadını 2-3 saate iyileştirdi. Tabi sebebini de anlatmış. İncir ağaçları cinlerin en sık yaşadığı yerlerdenmiş. Kadına cinler musallat olmuş. Aslında olayın ağaçla bir ilgisi yok. Orada cinler yaşadığı için oraya dilek dilemeye gelen herkesin dileğini duyuyorlarmış. Kimisiyle dalga geçmek için dileğinin tersini yapıyorlarmış. Kimisinin dileği de gerçekten oluyormuş. Ama köylüyle eğlenmiş cinler. Hoca böyle anlatmış. Elif teyze de taş atınca iyice kinlenmişler. Bu arada hoca giderken Elif teyzeye bu kadar çok mal mülk sevdalısı olmayın diye de eklemiş. Elif teyzeyi iyileştirdikten sonra ağacın dalında ne kadar bez parçası varsa toplattı. Nazar boncuklarını da öyle. Ayrıca nazar boncuklarını asla evinize dahi sokmayın diye tembihledi. Ağaç bu işlerden tamamen temizlendi. Hoca da ağacın dibine bazı şeyler gömdü ve cinleri buradan uzaklaştırdığını söyledi. Hoca gittikten sonra da ne Elif abla ne bir başkası kötü bir şey yaşamadı. Seslendirirseniz çok sevinirim. Kanalınızı sürekli takip ediyorum ve gerçek yaşanmış hikayelere yer vermenizi takdir ediyorum. Selam ve dua ile. İkinci hikayemize geçelim. Merhabalar Hikaye Saati. Ben sizi severek dinliyorum. Benim de bir hikayem var. İsmim Asya. Bundan 2 sene önce kardeşimin doğum günüydü. Doğum gününü kutladık. Ertesi gün geldi. Biz misafirliğe annemin arkadaşına gittik. Annemin arkadaşı da Zeynep abla. Yemek yerken kardeşim bir anda dedi ki, Zeynep abla biliyor musun dün benim doğum günümdü. Zeynep abla hemen apar topar kalktı ve Ayşe'ye, ablacığım ben sana şimdi bir hediye alıp geleceğim, sen bekle dedi. Biz her ne kadar hayır desek de gitti hediye almaya. Bir yarım saat sonra geldi. Elinde bir oyuncak bebek gördük. Çok tatlı görünüyordu ve erkekti. Fakat ben biraz garip hissettim. Bebeği elime bile alamadım. Kız kardeşim Ayşe çok sevindi, çok sevdi bebeği. Eve geldik. Sabah oldu, ben ilk defa o bebeği elime aldım. Fakat bu bebek gerçekten bebek kokuyordu. Yani bebek pudrası gibi.
Anneme söyledim. Annem de belki parfüm falan sıkmışlardır dedi. Çok da güzel kokuyordu. Ben çok garip hissettim nedense. O bebeği gördüğüm günden beri hala garip hissediyorum. Sonra dedim ki ben bu bebeği yıkayayım, belki geçer kokusu. En az 5 kez yıkadım. Ama kokusu geçmedi. Allah Allah dedim, nasıl geçmez? Şampuanla yıkadım. En azından şampuan kokmalıydı. Ama hala aynıydı. Sonra bir iki gün umursamadım bu bebeği. Rüyalarımda görmeye başladım. Bir keresinde rüyamda ben büyümüşüm ve evliyim. Bir tane çocuğum var ve uyuyor. Fakat yanı başında Ayşe'ye hediye edilen oyuncak bebeği görüyorum. O oyuncak bebek gözümün içine baka baka benim çocuğumu kokluyor. Yerimden sıçradım, çok korkmuştum. Babamın yanına gittim, kimseye anlatmadım. Ertesi gün bu bebeği en az 24 kez yıkadım ama hala geçmedi kokusu. Daha da güçleniyordu. Sonra da bıraktım, umursamadım. Bir gece uyuyorduk. Benle Ayşe aynı odada uyuyoruz. Saat gece 3 gibiydi. Kalktı ve bir şeyler arıyordu ama gözleri kapalıydı. Ayşe ne yapıyorsun dedim, durdu ve arkasını döndü. Gözleri kapalı bir şekilde bana kes sesini dedi ve aramaya devam etti. Sonra da bebeğini aldı geldi yanına koydu. Ondan sonra uyudu. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Sabah olunca ilk iş bu bebeği yok etmek dedim. Sabah kalktım ve bebeği aldım. Bizim binanın merdivenlerinin altında bir yer var. Oraya koydum. Eve geldiğimde Ayşe deli gibi bebeğini arıyordu. Resmen bağımlı olmuştu. Ben kimseye bir şey söylemedim. Böylece 2 ay geçti ve biz oradan taşındık. Fakat ben en son merdivenlerin altındaki yere baktım, bebek orada yoktu. Herhalde biri aldı dedim. Biz o evden gittik. Daha sonra birkaç gece yine aynı rüyayı gördüm. Size anlattığım rüyamı. Hani bebeğimi kokluyordu. O rüyamı birkaç kez daha gördüm. Başka hiçbir şey olmadı. Sadece bir tek kişiye anlattım. O da annemin iş yerinde çalışan Sevgi abla. O da belki Zeynep bebeğe büyü yaptırmıştır dedi. Ama Zeynep abla böyle bir şey yapmaz. Çok nazik ve tatlı bir kadın. Fakat o güzel koku hala gizemini koruyor. Hikayemi seslendirirseniz çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Başarılarınızın devamını dilerim. Üçüncü hikayemize geçelim. Merhaba abla, adım Pelin. Sana anlatacağım olay bizzat başımdan geçenler olacak. Ben o zamanlar dershaneye gidip geliyordum. Sabah okul oluyordu, okul bitince dershane. Derken hava kararmış oluyordu. Ben de her gün nereden baksanız gidiş geliş 2 saat yol yürürdüm. Dershane ve ev arası 1 saatti zaten. Genelde cadde tarafından geliyordum ama mecbur evime geçebilmek için bazen ara sokaklardan da geçmek zorundaydım.
Akşam vakti de çok korkuyordum. Korkum cinler falan değil. Korkum insanlar. İnsanların bana zarar vermesinden korkuyordum. Bir gün yine okula, okul bitiminde de dershaneye gittim. Çıkışta hava kararmıştı her zamanki gibi. Ben de düşüne düşüne gidiyordum. Her zamanki ara sokağa girdim. Birkaç adım attım ki karşıda 4-5 tane erkek gördüm. Küfürlü konuşuyorlardı. Pek iyi ayak olmadıkları belliydi. Bana baktılar, bir an birbirlerine bir şeyler fısıldadılar. Sonra güldüler. Elim ayağım titredi. O kadar korktum ki. Bana doğru gelmeye başladılar sonra. Ben ne yapacağımı bilemedim. Geri dönüp kaçsam daha hızlanıp beni yakalarlar diye korktum. Bu yüzden arkamı dönüp kaçamadım. Ama ilerleyemedim de. Öylece kaldım. Yaklaştıkça bazılarının sendelediğini fark ettim. Sarhoşlardı. Baksana bir falan demeye başladılar. İçimden dualar okumaya başladım. Bunlar bana doğru yürürken aniden durdular. Köpek havlama sesi geldi arkamdan. Baktım 5 tane köpek var. Bunlara havlıyor. Bunları kovaladı köpekler. Kaçarken düşenler oldu hatta. Köpekler parçalamak ister gibi kovaladı hem de. Ben donmuştum. Ağlamaya başladım. Onları kovalayınca köpekler yanıma geldi. Az önceki sinirli köpeklerden eser yoktu. Kuyruk sallayarak geldiler. 3 köpek arkama geçti. İkisi de öne. Ben de ortalarındaydım. Benimle beraber binanın önüne kadar geldiler. Öndeki köpekler evimi nereden biliyordu inanılır gibi değil. O ikisi liderlik etti, diğerleri beni korudu. Ben öyle hissettim. Ve bizim binanın önüne gelince köpekler durdu. Hepsinin başını okşadım, sevdim. Arkamı döndüm, hala bakıyorlar. Sonra anahtarla kapıyı açtım. Girerken tekrar baktım, kaybolmuşlar. 2 saniye içinde 5 köpek kayboldu gitti. Ben bu olayı hiç unutamadım. Köpek miydi, başka bir şey miydi bilmiyorum. Ama hayatımı kurtardılar. Hikayelerimizin sonuna geldik. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında belirttiğim Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.